Merhaba arkadaşlar, Uşak kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Uşak kanalıma hoş geldiniz.
Bugün en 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 acısı, en acı video, ay en acı cipsleri deniyoruz. Bu bu diğer videomuzda kazanandı. Bu da bu da kazanandı. Bunları deneyeceğiz. En acısını bulmaya çalışacağız. İlk benim tarafımdan yine.
Aa, ilk Ela'nın tarafından başlayın.
Tamam. Bakalım.
Bakın.
Aa, olmadı mavi.
Yanıyorum canım.
Sıfır.
Bakın burada mavi olabilir gibi. Acısını bulursanız mavi olabilir.
Sıfır. Sıfır.
Olmuş mu? Benim bu bu yanıyor.
Olmamış.
Yedi puan veriyorum.
Sıfır. Ama bu da sıfır, bu da sıfır.
İlk bu. Bunu buradan alıyoruz.
Hı? Ben yazdım. Kızlar sizi bekliyorum.
İki. İki.
Ha?
Ay.
Ne?
Anlamıyorum. Birisi bana versin. On iki. On iki.
Yüz milyon.
Al Ela.
Ne?
İki yüz milyon.
Allah.
<laughs>
İki yüz milyon.
Bayağı sıcak.
Uçuyorum arkadaşlar yanına.
Arkadaşlar öncesi bu. Final final tuttuk ve bitti arkadaşlar. Bu serimiz. Bay bay arkadaşlar. Bu serimiz bitti.
Evet.
Abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Bay bay.
Burada yangın var. Bir itfaiyenin gelmesi lazım. Ne oldu anneciğim, anlamadım.
Ağzım yanıyor.
Hala mı?
Şunun tadına bakayım.
Bak bakalım.
Sıfır verdiklerimi yiyeceğim.
Sıfır verdiklerine bakalım.
Orada hiç acı yok ki diye.
Bye bye.
Bir de tosbağa koydum.
Bye bye.
<laughs> Sizi video çekmiyorum ki. Sadece kam- telefonu öyle tutuyorum annem. Bir şey yok onda.
Aleyküm selam. Tokatı yap.
Arkadaşlar bay bay. İyi bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Aşkım video çekmiyorum diyorum, anlamıyor musun?
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hala yanıyor musun? Hangisi seni böyle yaktı?
Ben de öyle oynanıyorum.
Su yetmedi mi?
Yapmadı.
Koşun yoğurda saldırın o zaman.
Yok. Yoğurtta saldırmak mı? Ayakkabımı giyeyim hocam. Anne. Biz